Of, nasıl anlatacağım ben bu mevsimleri ya? Çok zor. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bu kadar basit. Ama nasıl anlatacağım? O ne ya? Nereye gitti? Buradaymışsın ya. Yine nereye gittin? Dur be, evin içine bakayım. Wow, ilkbahar. Demek ki Peri bana bunu anlatmaya çalışıyormuş. Çok güzel. Bakalım daha nerelere götürecek beni. Of, yaza gelmişiz ya. Çok sıcak. Bitireyim bari. Bu çanta elime ne zaman geldi? Oh. Bakalım ne var burada? Hı, gözlük. Başka neler var bakalım? Güneş kremi. Oh, burası bayağı sıcak olmaya başladı ya. Bakalım daha neler göreceğiz. Wow, yapraklar dökülüyor. Hava da yazdan çıkınca biraz serinledi sanırım. O zaman biz sonbahardayız. O zaman ödevimi şöyle anlatabilirim. Sonbaharda yapraklar dökülüyor, hava biraz serinliyor ve ağaçlar kızıl kızıl. Bakalım şimdi nereye gideceğiz? Aa, kış! En sevdiğim mevsim. Kar oynamayı çok severim. Of, biraz düştüm ya. Ah, bu çantada ne? Peri herhalde bunu benim için bırakmış olmalı. Bere. Başka ne var? Oh, artık daha sıcak olacağım gibi geliyor. Teşekkür ederim Peri. Neyse, sanırım yolculuğun sonuna geldik. Oh, teşekkür ederim Peri. Sayende ödevimi daha iyi anladım. Şimdi de gidip yazabilirim.
Artık mevsimleri anladığıma göre yazabilirim.